Yarışseverden tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3 Mayıs 2021 Pazartesi saat 19.59. 4 Mayıs'taki gündüz koşuları olan Ankara yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel üzerinde nasıl ücretsiz şekilde kanalıma abone olabileceklerini aktarmış bulunuyorum. Bunu sözlü olarak da dile getirmek istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan kırmızı kutu içerisindeki abone ol butonuna tıkladıktan sonra abone olun yazısı gelecek. Bu yazının sağ kısmında bulunan zil tuşuna tıklayıp tümü seçeneğini işaretlediğinizde paylaştığım videolar cihazınıza bildirim olarak gelecektir. Bu hatırlatmadan sonra işimize dönelim. Ankara yarış günü 8 koşudan oluşmakta. İlk olarak 7'li plase oynayacak yarışseverler için 7'li plasenin başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerimi siz yarışseverlere sunacağım. 7'li plase ikinci koşu ile 14.00'da başlıyor. Şartlı 5 4 yukarı Arapların uzun mesafe 2200 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben 7'li plasenin başlangıç ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Koşunda favori konumda çıkacaktır. Saadettin Boyraz idaresinde koşacak olan 4 numaralı Gökyüzü 7'li plasenin başlangıç ayağında tek olarak öneriyorum. Bu safkan ilk ikide yer bulacaktır ve 7'li plasenin başlangıç ayağında 4 numaralı Gökyüzü yeterlidir. Devamını ise altılı ganyan tahminlerimde siz yarış severlere aktaracağım. Altılı ganyan tahminime geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Ben kurgu üzerindeki her yarış için, her ayak için tahminlerimi aktaracağım. Küçük kuponlarda yeterli olacaktır. Geniş oynayacak yarış severler şu şunolu safkanları da ekleyebilir şeklinde belirtmiş olacağım. Tamamen siz yarış severlerin bütçe ve oyun tarzınıza göre değerlendirmenize bırakıyorum. Şimdi altılı ganyan tahminlerimi aktarayım. Altılı ganyan 3. koşu ile 14.30'da başlıyor. Handikap 17, 4 yukarı İngilizlerin uzun mesafe 2200 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın başlangıç ayında yarış severlere 5 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan Mücahit Bayır idaresinde koşacak olan hafif kilosuyla 7 numaralı Sönmez Bey diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde koşacak olan yine aynı şekilde hafif kilosuyla 8 numaralı Jacobin diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan Mehmet Keskin idaresinde koşacak olan 6 numaralı Hunting diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan Vedat Abiş idaresinde koşacak olan 3 numaralı Secret Blood diyorum. Tuttuğum son safkan ise Masum Turan idaresinde koşacak olan 5 numaralı My Pride'dan ters bir performans gelebilir. Form durumu safkanın başarılı, çimde etkili bir performansı gelebilir.
Dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum ve tuttuğum son safkan olarak 5 numaralı My Pride'ı da tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı ganyanın başlangıç ayağındaki tuttuğum safkanları sırasıyla tekrardan aktarıyorum. 7, 8, 6, 3 ve 5 şeklinde. Altılı ganyanın ikinci ayağına geçtiğimizde ise şartlı 3 dişi 4 yaşlı Arapların uzun mesafe 1900 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın ikinci ayağında küçük kuponlar için 3 safkan önerisinde bulunacağım. Geniş önceki yarış severler için ise ekstra 2 safkan daha belirteceğim. Önereceğim ilk safkan Ayhan Kurşun idaresinde koşacak olan 1 numaralı Ay Melekcan diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan Akın Sözen idaresinde koşacak olan 2 numaralı Hazinem diyorum. Bu safkanın sprint gücü çok çok başarılı. Kesinlikle başarılı bir performans gelecektir. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan 9 numaralı Moana diyorum. Bu önermiş olduğum 1, 2 ve 9 numaralı safkanlar küçük kuponlarda yeterli olacaktır. Çizgi çektikten sonra geniş kuponlar için ekstra 2 safkanı daha belirteceğim. Çizgi çektikten sonra geniş kuponlar için önereceğim 4. safkan Işıman Çizik idaresinde koşacak olan 3 numaralı 3 Güzel diyorum. Tuttuğum son safkan ise Mücahit Bayır idaresinde koşacak olan 5 numaralı Benzenci'yi tüm yarış severlere öneriyorum. Bu safkan aradan sonra 2 yarış gördü. Nefesini açtıysa yarın için etkili bir performans gelebilir. Dikkat edilmesi gerekiyor bu safkana da geniş kuponlarda şans verilmeli. İkinci ayakta tuttuğum safkanları sırasıyla tekrardan aktarıyorum. 1, 2 ve 9 numaralı safkanlar küçük kuponlarda yeterli olacaktır. Çizgi çektikten sonra geniş kuponlarda 3 ve 5 numaralı safkanlara da şans verilmeli. Altılı ganyanın 3. ayağına geçtiğimizde ise handikap 15 4 yaşlı Arapların kısa mesafe 1300 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın 3. ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Önereceğim tek ise Ahmet Çelik idaresinde koşacak olan 5 numaralı Sakarya Güzelini tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. Bu safkanın sprint gücü çok çok başarılı. Önde gidecek olan Kumma ve Çığ Güzelini birbirlerini zorlayacağını düşünüyorum ve arkadan sert bir sprintle gelecek olan 5 numaralı Sakarya Güzeli'nin yarışı kazanacağını düşünüyorum. Mesafesini ayarlaması halinde başarılı bir performans gelecektir. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 5 numaralı Sakarya Güzeli tek. Altılı Ganyan'ın 4. ayağına geçtiğimizde ise Ankara Gazeteciler Cemiyeti koşusu kısa vade 7, 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın 4. ayağında küçük kuponlar için 2 safkan önerisinde bulunacağım.
Geniş oynayacak yarış severler için ise ekstra bir safkanı daha belirteceğim. Önereceğim ilk safkan Halis Karataş idaresinde koşacak olan 3 numaralı Nestor diyorum. Daha sonra önereceğim ikinci safkan Işman Çizik idaresinde koşacak olan 1 numaralı Afa diyorum. Bu safkanın sprint gücü başarılı, etkili bir performans gelebilir. Bu önermiş olduğum 3 ve 1 numaralı safkanlar küçük kuponlarda yeterli olacaktır. Çizgi çektikten sonra geniş kuponlarda önereceğim son safkan Müslüm Çelik idaresinde koşacak olan 2 numaralı Luminance'a da şans verilmeli. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında tuttuğum safkanları tekrardan sırasıyla aktarıyorum. 3 ve 1 numaralı safkanlar küçük kuponlarda yeterli olacaktır. Geniş kuponlara çizgi çektikten sonra 2 numaralı Luminance'a da şans verilmeli. Altılı Ganyan'ın tabela ayağına geçtiğimizde ise Maiden 3 yaşlı Arapların kısa mesafe 1200 kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın tabela ayağında da yarış severlere tek önerisinde bulunacağım. Koşunda favori konumda çıkacaktır. Türkiye'nin de teki olacağını düşünüyorum bu safkan. Halis Karataş idaresinde koşacak olan 7 numaralı Pekalp'i tüm yarış severlere tek olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın tabela ayağında 7 numaralı Pekalp tek. Altılı Ganyan'ın son ayağına geçtiğimizde ise handikap 17, 4 ve yukarı Arapların 1400 kumda gerçekleşecek olan bir yarış ve zorlu bir mücadele olacak. Ben sırasıyla tuttuğum 8 safkanı siz yarışseverlere aktaracağım. Bütçeniz dahilinde bu önermiş olduğum sıralamayı dikkate alarak eleme yapabilirsiniz. Önereceğim ilk safkan Mücahit Bayır idaresinde koşacak olan 10 numaralı Asral Seyahat diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan Hakan Yıldız idaresinde koşacak olan 11 numaralı Güldüren Kız diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan 12 numaralı Çilingir diyorum. Bomboş kilosuyla çıktığı gibi bitirebilir. Dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde koşacak olan 8 numaralı Kış Masalı diyorum. Bu safkanın performansı çok çok iyi. Sadece çok sık yarışlara katılıyor. Bundan olumsuz etkileniyor son iki yarışında. Eğer yarın bu durumdan olumsuz etkilenmezse kesinlikle 8 numaralı Kış Masalı'ndan da etkili performans gelecektir. Daha sonra 5. olarak önereceğim safkan Işman Çizik idaresinde koşacak olan 7 numaralı Babur Bey diyorum. Daha sonra önereceğim 6. safkan 6 numaralı Sungurlu diyorum. Daha sonra önereceğim safkan Ayhan Kurşun idaresinde koşacak olan 2 numaralı Akaç diyorum. Tuttuğum son safkan ise Vedat Abiş idaresinde koşacak olan 1 numaralı Palas Ali'yi tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağında tuttuğum safkanları sırasıyla tekrardan aktarıyorum. 10, 11, 12, 8, 7, 6, 2 ve 1 şeklinde tekrardan belirtiyorum. Siz yarışseverlerin bütçe oyun tarzınıza göre bu önermiş olduğum sıralamalara dikkat ederek eleme yapabilirsiniz.
Ankara yarışları için altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Yarın için tüm yarış severlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarış severlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak 5 saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.